Öğretmenler Günü kutlu olsun. Bu kutlama sıradan bir ifade taşımıyor. Dediğim gibi bir toplumu imar eden, inşa eden, ihya eden, yön veren ve geçmişte tarihiyle, kültürüyle nasıl bir toplum olarak yaşadığını bilip, belletip geleceğe aktaran ve aynı zamanda da tarihe yön verecek yeni nesilleri yetiştirip emanetleri ona devretmek üzere olgunlaştıran bir müessesenin bireyleri olarak öğretmenlerimizin ellerinden öpüyoruz. Dolayısıyla biz burada ne kadar ne söylersek onların emeklerinin karşısında katre misali kalır, damla misali kalır. Ancak ve ancak bir gün değil, 365 gün onların eserleri caddelerde, sokaklarda bir toplum olarak, hayat nizamı olarak yaşıyorlar ve bu ürettikleri toplum, ürettikleri insan modelleri her şeyiyle kendini tarihe mal ediyor.